Şimdi de Düzce Konuralp'e geldik. Tarihi meşhur Konuralp Pilavcısı. 1998'de kurulmuş. Tarihi olmuş mu? 27 yıldır açık. Kasaba pilavı, mercimek çorbası, ezogelin çorbası, cemiyetlere pilav siparişi alınır diyor. Ve bakalım ne varmış. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Şöyle bir menüye bakalım. Tam porsiyon 140, yarım porsiyon 80. Mercimek çorbası 50 ve 40. Az çorba 40 lira, tam 50 lira. Ayran 15, küçük ayran 15, büyük ayran 30. Uzay gazozu var. Bakalım
Aa,
pilavımız nasıl olacak?
biraz değişiklik var dedim suratta, zayıflamış mı dedim.
Evet. İkiz değilsiniz ama. İkiz misiniz? Bakalım. Benziyor musunuz? Yapay zeka soralım. İkizler miymiş? Evet. YouTube'a koyacağım. Bak, görebilir miyiz pilavı?
Pilav şurada abi.
Pilavı görmek istiyorum.
Tamam. Böyle nasıl gelsin?
Meşhur.
Bakalım.
Reklamını yaptım.
Aa, gerçekten ilginçmiş, değişikmiş. Bakalım nasıl bir şey.